Merhaba arkadaşlar. Football Manager iki bin yirmi güncel transfer yaması indirme ve kurulumunu sizlere anlatacağım. Alta verdiğim linkten transfer yamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyoruz. Çıkan klasördeki direkt şu dosyayı sağ yapıp kopyalıyoruz. Ondan sonra belgelerime gireceğiz. Sport Interactive Football Manager iki bin yirmi şu alana direkt yapıştırıyoruz. Bende, bende daha önce var olduğu için hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Klasörümüzün içine transfer yaması verilerini ekledik. Ondan sonra oyunumuza gireceğiz. Oyunumuzu açtıktan sonra şurada kariyere basıyoruz ve oyunun yüklemesi bekliyoruz. Bu yamada son olarak oyuncuların hangi takımlara transfer olmuşsa hepsi birebir vardır. Bazı oyuncular serbest kalmıştır. İşte hangi takımlar kupalara gitmiş, hangi takımlar kupalardan mahrumsa hepsi aktiftir. Örneğin Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak. Bunun gibi ayarlamalar hepsi günceldir. Gelişmiş kurulum dedikten sonra şurada görüyoruz arkadaşlar. Hepsi aktif. Şu ikisi içinde yok. Onların sonrasında özel bir video çekip sizlere linkleri birlikte atacağım. Aktif değilse şuradan hangisi aktif değilse seçiyoruz. Onayla diyoruz. Sonrasında gelişmiş kuruluma basıyoruz ve oyun veri tabanının yüklenmesini bekliyoruz. Çok uzun süren bir işlem değil. Kısa sürede bitecektir. Veri tabanımız yüklendi. Ondan sonra burada isterseniz ligleri ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Hangi ligde oynamak istiyorsanız ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Onayla diyorsunuz. İşte burada hangi ligler hangi seviyeye kadar aktif olmalı. Oyunumuzun veri tabanını seçip kaldırabiliyoruz. Burada ayarlamalar yapabiliyoruz. Her şey bittikten sonra şurada hangi sezonda başlamak istiyorsanız, işte transfer sezonu içinde mi dışında mı, hangi ülkenin transferine göre başlamak istiyorsanız hepsini seçebilirsiniz. Sonra oyuna başladıktan sonra oyun otomatik olarak normal kuruluma başlayacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.